Sabah kahvaltınızda, akşam çayınızda tadımlık mı, doyumluk mu düşünüyorsunuz? Hiç düşünmeyin. Mis Bazlama yanınızda. Üç yıldır Cumhuriyet Mahallesi, Fazıl Boyner Caddesi, numara altmışta siz Tosyalıların hizmetinde. Mis Bazlama, bazlama ve kaba hamurlu yanında beş, on, yirmi beş ve elli kiloluk Gülbahar un satışları da yapılmaktadır. Mis Bazlama, mis gibi bazlama.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkan Vekilim, saygıdeğer protokol üyeleri, değerli misafirler, sevgili öğrenciler. İstiklal Marşımızın kabulünün yüzüncü yıl dönümü kutlama ve Mehmet Akif Ersoy'u anma programımıza hoş geldiniz. Programı arz ederim. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, günün anlam ve önemini belirten konuşma, Namık Kemal Ortaokul öğrencilerinin on iki Mart İstiklal Marşı'nın kabulü ve Mehmet Akif Ersoy'u anma etkinlikleri kapsamında hazırladıkları oratoryo ve piyes gösterisi, kapanış.
Sana dar gelmeyecek bak beni kimler kastı. Gömelim, gel seni tarihe desem. Sığmazsın. Herci merc ettiğin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak, seni ancak ebediyetler eder istiyorum. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ejdah inerek öpse, o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor bu tevhidi. Bedir'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına, ruhumun vahyini alsam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da rida namiyle, kanayan lahdine çeksem bütün ecramiyle.
Mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan, yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam oradan, sen bu avizenin altında bürünmüş kanına, uzanırken gece mehtabı getirsem yanına.
Türbelerin gibi ta fecre kadar beklesem, gündüzün fecriyle avizeni lebriz etsem, tüllenen mağribi, akşamları sarsam yarana, yine bir şey yapabildim diyemem, diyemem hatırana.
Sen ki son ehli talibin kırarak savletini, şarkın en sevgili sultanı Salahaddin'i, Kılıç Arslan gibi iclaline ettin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış, boğuyorken hüsran.
Bu demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezen ecrami adın. Sen ki asarı gömüşsen taşacaksın. Heyhat! Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber.
Sana arşını açmış duruyor peygamber.
Bir anne, kökü Buhara'da Osmanlı aşkıyla döne dolaşa Anadolu'ya ulaşmış dedelerin torunu. Gün oldu İstanbul'da buldu kendini. Bir baba tek başına ilim aşkıyla ta Arnavutluk'tan kalkıp düşe kalka yaya yapıldak İstanbul'a geldi. Alim olma sevdasıyla her şeyi geride bırakarak geldi. Kader onları buluşturdu. Başkentte evlendiler. Dünyanın merkezi olan İstanbul, İpekli Tahir Efendi ile Buharalı Emine Şerife Hanım'ı da bağrına bastı. Güleni şöyle dursun, ağlayanı bile bahtiyar olan şehir onlara da mutluluklar sundu.
Ve bir gün Fatih ilçesinin Sarıgüzel semtindeki ev çok sevinçli bir doğuma şahit oldu. İstanbul çok soğuk bir kış yaşıyordu ama mütevazı Osmanlı evi bu doğumla ısınıvermişti. Geç ve güç evlenen babanın ilk evladıydı o. Alim baba Ragıf dedi ona. Bu isim annesinin ve tanıdıklarının dilinde Akif oldu. Kur'an sesinin hiç dinmediği o evde ilk eğitimini babasından alan Akif şöyle der: Hem babam hem hocamdır. Ne biliyorsam kendisinden öğrendim. Yaramazdı ilkokulda, aynı zamanda zekiydi. Babasıyla geçirdiği günlerde mutlu olan Akif, on beş yaşında babasını kaybeder ve o günleri daima hasretle anar.
Fatih İlkokulu, Rüştiyesi derken birçok ilim adamından da dersler alır. Mesnevi'yi, Leyla ile Mecnun'u okur. Çünkü o kitabı seven ve okuyan bir babanın oğludur. Arapçayı, Farsçayı, Fransızcayı çok iyi bilir. Tercümeler yapacak kadar. Mülkiye Mektebi'nin lise kısmını başarıyla bitirdi. Babası vefat ettiğinden ve kısa bir süre sonra evleri yandığından tahsilini devam ettirecek imkana sahip değildi. Dolayısıyla Halkalı Ziraat ve Veterinerlik Fakültesine yatılı olarak girdi. İlk gençlik yıllarından itibaren hayatının her safhasında en zor durumlarda dahil olmak üzere hiç acize düşmemiş, kararsız kalmamıştır. Çünkü o inançlı bir delikanlıydı. İçinde bulunduğu zor durumdan çıkabilmek için elinden geleni yaptı. Yapamadığı kadarı için de yüce yaratıcıya el ve gönül açtı.
Atiyi karanlık görerek azmi bırakmak, alçak bir ölüm varsa eminim budur ancak. Dünyada inanmam, hani görsem de gözümle, imanı olan insan gebermez bu ölümle.
İmanı olan insan gebermez bu ölümle.
Geçim derdiyle yaptığı tercih Akif'e o zamana kadar belki de hiç düşünmediği bir mesleğin kapısını açmıştı. Veterinerlik. Bu okulu da zor şartlar altında okuyan Akif, on yedi kilometre kadar tutan yolu bütünüyle yürüyerek giderdi. Trenin ucuz üçüncü mevki için bile verecek parası olmazdı. Akif Bey, seni üçüncü mevkide göremiyoruz diyenlere şaka yollu dördüncü mevkiyle geliyorum derdi. Dördüncü mevki ise tabanaydı.
Okul hayatındaki bütün başarılarına rağmen tevazu, mahviyet, mahcubiyet ve hüzün genç yaşından ölümüne kadar onun temel vasıfları olmuştur. O erdemli gencin en çok önemsediği doğruluk, dürüstlük ve ahlaktı. Hep derdi ki,
İnsan hayatında iki şeyi bilmeli. Haddini ve hesabını.
Mehmet Akif kendisini çevresinden sorumlu tutan bir adamdı. Izdırabını duymadığı ve ilgisiz kaldığı dert yok gibiydi. Her yara onu yaralar ve şöyle feryat ettirirdi.
Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git diyemem, aldırırım. Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım.
Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım.
Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. İn keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Bir ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamasam da hiç olmazsa yanımdan kovarım. Üç buçuk soysuzun ardından zarlık yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Üç buçuk soysuzun ardından zarlık yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşığım istiklale. Bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale. Yumuşak başlıysam kim dedi uysal koyunum. Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum. Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git. Diyemem, aldırırım. Çiğnerim, çiğnenirim. Hakkı tutar, kaldırırım. Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu. İrticanın şu sizin lehçede manası bu mu? Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Bir ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamasam da hiç olmazsa yanımdan kovarım. Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Bir ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamasam da hiç olmazsa yanımdan kovarım. Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Bir ecdadıma saldırdı mı hatta Boğarım, boğamasam da hiç olmazsa yanımdan kovarım.
Efendiler, memleketimizin her yeri işgal altında. Felaketimiz devam ediyor. Hamdolsun ki milletimiz metanetini korumakta.
İyi de paşam, nereye kadar? Milletimiz yorgun, milletimiz aç. Anadolu, Anadolu'dan gelen haberler hiç de iyi değil. Düşman kuvvetleri halkı bize karşı kışkırtmaya başlamış.
Efendim, her ne kadar halkımıza ulaşmak için çabalasak da habercilerimizin yetersiz kaldığı ortada. İşgal kuvvetleri bizi sürekli engellemeye çalışıyor. Çıkardığımız gazetelerin, bildirilerin halkımıza ulaşması engelleniyor. Bugün iki habercimiz daha şehit olmuş.
Ulusal birliği ve inancı canlı tutmamız için Anadolu'nun her yerine milletimizin bütününe seslenmemiz şart. Bunun için ulusal bir marşa ihtiyacımız var dedik ve bir yarışma düzenledik. Ama gelen yedi yüz yirmi dört şiirin hepsi güzel olmasına rağmen hiçbiri ulusal marş olmaya uygun değil.
Elimizden ne gelir ki? Fikriniz var mı?
Var. Bildiğim kadarıyla Akif Bey bu yarışmaya katılmadı. Halbuki kendisi usta bir şairdir.
Neden katılmadığını biliyor musunuz?
Akif Bey o kadar gönlü bol, o kadar gururludur ki tahminim yarışmaya para ödülü olduğu için katılmadı.
Ama bunun nesi var? Ulusal marşımızı yazan birisi elbette bir ödülü hak edecektir.
Akif Bey'in dünya nimetleriyle işi yoktur.
O zaman ne yapabiliriz?
Durun bakalım, bir yolunu buluruz. Bir de ben konuşayım onunla.
Pekala, o halde sizden haber bekliyoruz. Şimdilik çıkabiliriz arkadaşlar.
Merhaba azizim.
Oo, hoş geldin, sefalar getirdim. Buyur otur.
Aslında işim var. Yine de biraz oturayım.
Ne yazıyorsun azizim?
Marş, ulusal marş yazıyorum.
Yahu sen nasıl bir adamsın? Seçilecek şiire para ödülü verileceğini bilmiyor musun? İçinde para ödülü olan bir işe nasıl katılırsın?
Ödül kaldırıldı. Seçilecek şiirin ne, ne para ne de başka bir ödül verilecek. Hem bu konuda bana güvence verildi.
Ya demek o halde biz de yazalım.
Neyse, bana müsaade. Burada yazamayacağım. Yalnız kalsam iyi olacak. Hadi eyvallah.
Görüşürüz. Demek ödül kaldırıldı.
Yenilmişti ordularımız, yıkılmıştı Anadolu. Yıllarca süren savaşlarda gözyaşı dökmüştü analar. Cephelerden dönmeyen kınalı kuzularının ardından ve çocuklar babalarını sormaktan analarına kaçırır olmuştu gözlerini analar çocuklarından. Gelmiyordu cephelerden babalar, ışımıyordu çocuk yüzlerdeki gözler.
Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş.
Ve sancak, ve al sancak, ve bu şafaklarda nazlı nazlı yüzen al sancak, ve korkuyordu bu şafaklarda yüzyıllardır nazlı nazlı yüzen al sancak. Korkuyordu, korkuyordu, korkuyordu. Bu şafaklarda nazlı nazlı yüzen al sancak korkuyordu.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Şu kışlanın kapısına mail oldum yapısına. Şu kışlanın kapısına mail oldum yapısına. Telli kurban bağlayayım asker yarın kapısına. Telli kurban bağlayayım asker yarın kapısına. Yüce dağlar olmasaydı, lalelerin solmasaydı, ölüm Allah'ın emri de şu ayrılık olmasaydı. Yüce dağlar olmasaydı, lalelerin solmasaydı, ölüm Allah'ın emri de şu ayrılık olmasaydı.
Çelik medeniyetinin çelik ruhlu insanları. Çelikten silahlarıyla geldiler. Kimi yamyam, kimi Hindu, kimi bilmem ne bela. Çelik ruhlarıyla ve çelik bedenleriyle ölüm yağdırdılar garbın afakından.
Garbın mazlum evladının tek silahı iman dolu göğsüydü. Yoktu başka hiçbir silahı, doğruydu.
Ama insandı daha, kalbi taşlaşmamıştı göğüs kafesinde. Kendini yok etmek için gelmiş, canına kasteden düşman askeri için de gözyaşı dökebilir ve ekmeğini de bölüşebilirdi.
Çünkü insandı daha, sömürmez, yağmalamaz, talan etmezdi ve bunlar için savaşmazdı. Yaşamasını da bilirdi, adam gibi ölmesini de. Adalet, vatan ve istiklal. Yaşamak da, ölmek de, savaş da, barış da bunlar içindi. Çünkü o Garb'ın mazlum evladıydı.
Çelik medeniyetinin çelik ruhlu insanları. Çelikten silahlarıyla geldiler. Kimi yamyam, kimi Hindu, kimi bilmem ne bela. Çelik ruhlarıyla ve çelik bedenleriyle ölüm yağdırdılar Garbın afakına.
Sarkıtsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir iman doğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Namus ve şeref diyarıydı bu diyarlar. Namuslu ve şerefli insanlar yaşardı bu diyarlarda. Herkes için de özgürlük, adalet, hürriyet. Şimdi ise dünyanın dört bir yanından yurdumu kuşatmaya gelmişti alçaklar.
Yurdumu kuşatmaya gelmişti alçaklar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu ayansızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır.
Toprak eğer uğruna ölen varsa vatandır.
Ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum.
İtiraz etmediler. Hayatlarının baharında tomurcuk bir gonca gibi düştüler toprağın kara bağrına. Kanlarıyla suladılar zafer çiçeğini, kana kana içtiler şehadet şerbetini.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Sanmıştı ki tek dişi kalmış canavar, sahipsizdi bu topraklar. Elini kolunu sallayarak gelecek, şehit kanlarıyla sulanmış bu topraklara sahip olacak. Sanmıştı ki kalmamıştı bu cennet vatan uğruna feda olacak.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu eda fışkıracak toprağı sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsan da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Düşman çizmeleri mi çiğneyecekti bu vatanı? Namahrem eller mi dokunacaktı mabedimin göğsüne? Dinin temeli olan ezanlar susacak mıydı memleketin göğünde?
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli.
O yazanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ve bin secde eder varsa taşım, her yeri handan ilahi koşarım kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden maaşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ödül almayacağımı daha önceden de belirtmiştim. Marşımızı da milletimize ve kahraman ordumuza hediye ettim. Zaten o milletin malıdır, milletin eseridir. Ben yalnız gördüğümü yazdım. Yüce Allah böyle kötü günler görmeyi ve bir daha böyle bir marş yazdırmayı nasip etmesin.